Arkadaşlar. Mesela yağını değiştireceksiniz ya. Alıp da bir litre yağı direkt kartere boşaltmayın. bir litre yağı kartere boşaltırsanız ne olur? Yağ biraz fazla geldiği için krank keçelerinden dışarıya yağ atar. Yani krank keçelerini e, zorlarsınız. Hatta patlatırsınız bile. Artı bir de motosikletin e, süratinde ciddi ölçüde e, düşüş olur. Motor kasar kendisini. Yani fazla yağ e, motora sıkar arkadaşlar. Rahat çalışmaz motor, haberiniz olsun, bilginiz olsun. O yüzden ne yapacaksın yağı koyarken mesela? yedi yüz gramı koyacaksın. yedi yüz gram, yedi yüz elli gram yağı koyacaksın. Çubuğu içine sokacaksın. Çubuğu içine sokacaksın, çıkaracaksın, bakacaksın hiç üşenmeden. Baktın az mı geldi? Az bir şey daha ilave edeceksin. O şekilde. Ne yaptın? Mesela senin motorunun örnek veriyorum yedi yüz elli gram değilmiş de sekiz yüz grammış maksimumu. Bunu yazacaksın kafana. Bir dahaki yağ değişimlerinde yağı boşaltıp tamamen süzdükten sonra sekiz yüz gram yağı koyacaksın. Çubukta da ölçüp işi bitireceksin arkadaşım. Hadi kalın sağlıcakla. Bu Space'nin bu yağ tapasının olduğu yer, yağ tapasının olduğu yer yalama arkadaşlar. Ee, onunla ilgili bir uygulama yapacağım. O da belki size yardımcı olur ileride. Onu göstereyim size ne yaptığımı. Şimdi bu motorun yağ tapası ya arkadaşlar. Bunun yeri yalama olduğu zaman, yeri yalama olduğu zaman bakın aynı ölçüde, aynı ölçüde bir tane motosiklet